Merhaba. Bora ile Lara bebekmiş, büyümüş. Artık okula başlama zamanı gelmiş. Tıpış tıpış yürümüş. Hadi ilk heyecan. Ön okula başlayan Bora ile Lara'nın kitaplarını tanıyalım. Montessori ve Reggio Emilia eğitim sistemleri kullanılarak hazırlanan Tıpış Tıpış Eğitim Seti, Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul öncesi programına uygun olarak 24 ay ve üstü çocuklar için hazırlanan renklerin, şekillerin, rakamların, kavramların, temaların, mevsimlerin sarmal eğitimle anlatıldığı, gofreli sayfalarla, parmak boyası çalışmalarıyla, ayna, asetat ve 3 boyutlu hareketli sayfalarla öğrenmeyi keyifli ve eğlenceli hale getiren multimedya eğitim setidir. Tıpış Tıpış Eğitim Seti 3 adet kitap, aile katılımı kitabı ve 1 adet etkinlik kitabı olmak üzere toplamda 5 kitaptan oluşmaktadır. Tıpış Tıpış Eğitim Seti'nin sıralı olan 3 kitabı çocukların kalem tutmayı tam olarak beceremedikleri göz önünde bulundurularak çocukların ilgisini çekebilmesi, merak uyandırması ve sonuca ulaşabilmesi için basitten zora doğru sarmal olarak hazırlanmıştır. Etkinlik kitabındaysa öğrencinin öğrenme sürecine uygun olarak kolaydan zora doğru sıralanmış çalışma sayfaları, çocukların ip geçirme, basit kesmeli yapıştırmalı etkinlik çalışmaları, motor, bilişsel ve bedensel gibi gelişimleri göz önünde bulundurularak hazırlanmıştır. Setin içinde yer alan aile katılımı kitap konularıyla uyumlu olup, çocukların aileleriyle oyun, yemek, çocukların evdeki sorumlulukları, deneyler gibi konularda eğlenceli zaman geçirmeleri için tasarlanmıştır.